Steve Jobs hayatının sonuna doğru fark ettiği 5 inkar edilemez gerçeği paylaştı. Çocuklarınızı zengin olmaları için değil, mutlu olmaları için eğitin. Böylece büyüdüklerinde bir şeyin fiyatının değil, değerinin daha önemli olduğunu anlayacaklar. Yiyeceklerinizi ilaçlarınız olarak düşünün. Aksi halde ilaçları yiyecekleriniz olarak görmek zorunda kalırsınız. Sizi sevenler sizi asla terk etmeyecektir. Vazgeçmek için 100 sebep olsa bile size tutunmak için bir sebep bulacaklardır. Eğer hızlı yürümek istiyorsanız tek başınıza yürüyün. Ama uzağa gitmek istiyorsanız birlikte yürüyün. Dünyadaki en iyi 6 doktor, güneş ışığı, dinlenme, egzersiz, beslenme, özgüven ve arkadaşlardır. Bunları her zaman koruyun ve sağlıklı bir yaşam sürün. Her gün hayat kalitenizi yükseltecek önemli tavsiyeler ve öğretici hikayeler paylaşıyoruz. Hesabımızı takip ederek bize katılın.